Evet arkadaşlar, yeni bir Reis Tıraş videosuna hoş geldiniz. Yine keyifli bir tıraş videosuyla karşınızda olacağım arkadaşlar. Ama öncelikle bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Bir Ramazan'da geçirdik ve bayramımızı kutluyoruz. Hepinizin bayramı kutlu olsun. Nice bayramlara hep beraber inşallah. Evet arkadaşlar, bugün keyifli bir tıraş olsun istiyorum. Bayram olduğu için de her zaman keyifli ama bugün bayram, bayramda da biraz özel olsun istedim. Bugün ilk çektiğimde videoda bu tıraş sabununu size tanıttığımda çok hayran kaldıydım. Bunun normalde bu Steve Lockhart pomat yapıyor ve fabrikasyonu kendi yapıyor. Yani evinde yapıyordu. Şimdi küçük bir yeri var. Orada üretiyor eşiyle beraber ABD'de, Michigan'de. Sonra böyle tıraş sabunları da çıkarmaya başladı. Zaten bu Fire and Brimstone'un kokusuna bayılıyorum. Adı üstünde ateş ve duman, gerçekten kokusu da öyle bir kokusu var ve tatlımsı da bir koku var. Şöyle gözüküyor. Bir kardeşim yazmış sütlaça <laughs> benziyor diye içeriği. Gerçekten de öyle. Yüzdeki o hissiyat, sonra jileti yüzünüzde gezdirdiğiniz vakit kayganlığı, inanılmaz bir tıraş sabunu yapmış. Pomatları zaten birinci sınıf pomatlar. İki tane vardı, bitti bende ama onlardan yine söyleyeceğim arkadaşlar, söz ve onları da size tanıtacağım. Dediğim gibi Steve Lockhart normalde pomatla başladı. Sonra böyle klasik tıraş sabunlarına geçti. 2-3 tane daha böyle şeyleri var. Tıraş sabunları var. Onları da mutlaka deneyeceğiz. Umarım aftershave'lerini çıkarır ki aftershave'lerini de deneyebilirim. Bugün Fire and Brimstone kullanacağız arkadaşlar tıraş sabunu olarak. Fırça olarak Mühle'nin Silver Fiber Type sentetik tıraş fırçasını kullanacağız. İnanılmaz bir kalite, inanılmaz bir kalite. Yani ne kadar az, ne kadar söylesem azdır. Gerçekten bu tıraş fırçası konusunda, tıraş aleti konusunda gerçekten birinci sınıf üretim yapıyorlar ve gerçekten yani dünyada bilinen, tanınan, sevilen bir marka arkadaşlar. Bugün fırçayı şöyle göstereyim yakından size. Sentetik bir fırça. Gerçekten de yüzde hissiyat çok güzel. Bunu kullanacağız. Tıraş aleti olarak tabii ki MÜHLE R89 bayram tıraşı ve benim demirbaşı kullanacağız. İlk başlayan için her zaman önerebileceğim tıraş aletlerinden birisi, mutlaka dolabınızda bulundurun imkanınız varsa.
Bildiğim kadarıyla Türkiye'de bulunan bir tıraş aleti. 3 parça bir tıraş aleti. Ve günlük tıraşlar için gerçekten çok uygun, çok konforlu bir tıraş aleti. Biliyorsunuz çok yoğunlukla kullanan birisiyim bu tıraş aletini. Günlük tıraş olduğum için. Ve benim gibi günlükte tıraş olma zevkiniz varsa mutlaka bunu dolabınıza bulundurun derim. Jilet olarak Lord kullanacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz Lord Mısır'da üretiliyor. Shark gibi. Bugün Lord tıraş bıçağını kullanacağız. Hemen tıraş aletimize yerleştirelim. Dediğim gibi 3 parça bir alet. Bu da jilet. Bu sadece bir kağıda sarılmış. Biliyorsunuz öbürleri bir kağıdı var. Bir de sonra bir de yağlı kağıda sarılı. Bu sadece bir kağıda böyle Lord jilet. Şu şekilde arkadaşlar yazıyor zaten. Jiletimize, aletimize yerleştiriyoruz. Şu şekilde. Yerleştikten sonra şöyle kapatıyoruz arkadaşlar tıraş aletimizi. Yakınlaştırıyor. Jileti gözüküyor mu bilmiyorum. Şu an ben göremiyorum. Evet şimdi. Ayarlı bir alet arkadaşlar. Hemen ayarlıyor kendini. Yani fazla böyle uğraşmanıza gerek kalmıyor jilette. Aftershave olarak Dovo Solingen kullanacağız arkadaşlar. Deep Leather. Leather yani deri kokusu, derin deri kokusu. Ariana Evans üretti Dovo için. Biliyorsunuz Ariana Evans tıraş sabunu ve aftershave üreticisi. Dovo Solingen'le beraber böyle bir aftershave çıkardı. Bunun sabunu da var biliyorsunuz, videosu da var ama bugün böyle ayrı bir tıraş sabunuyla kombin etmek istedim. Onun için bugün Dovo Solingen Deep Leather aftershave'ini kullanacağız. Tıraşımıza geçelim yavaş yavaş. Suyumu yavaştan hazırlayayım. Önce bir pre-shave'imi sürdüm arkadaşlar. 3P'yi kullanıyoruz yine. Hafif mentollü bir krem. Tıraşlar mentol iyidir arkadaşlar. Yüzü ferahlatıyor. Artık havalar da ısınmaya başladı. Proraso Yeşil'in mentolü yok bunda. Hafif bir mentol.
Suyumuzu da hazırlayacağız. Sonra bayram tıraşımıza geçeceğiz arkadaşlar. Sabunumu hazırlayayım. Şöyle arkadaşlar. Yükledik biraz. Şimdi şöyle tam olarak dağıtalım şöyle güzel yine. Bakalım kıvamına. Ve yüzmeye başlayalım. Su gerekecek olursa böyle şimdiki gibi bandırırız. Dediğim gibi fırça çok inanılmaz kaliteli. Böyle de kaliteli bir sabunla birleştiği vakit Bakın. İşte köpüğün olması gerektiği kıvamda şu an. Çok yağlı bir tıraş sabunu. Zaten cildinizde hissediyorsunuz. Elde de hissediliyor. Şöyle bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yağlı bir tıraş sabunu ve kokusu da çok mükemmel bir koku var ya. Şimdi tıraşımıza geçelim. Birinci perdeye başlıyoruz. Evet, birinci perdeye olduk. Şimdi yüzümü yıkıyorum. Sonra ikinci perdeye geçeceğiz arkadaşlar.
Yine ne yapıyoruz? Tabii ki taze köpük elde etmek için, keyif yapmak için fırçamızı temizliyoruz. Yine sudan geçiriyoruz. Şöyle temizledik. Sabunumuzun içindeki köpüğü de bir <coughs> pardon, temizleyelim. Suyumuzu hazırlıyoruz yine. Arkadaşlar sabun. Yine keyif amaçlı yine böyle taze köpük elde etmek için fırçamızı gezdiriyoruz sabunumuzun içinde. Yüklemeyi yapıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Sonra şöyle koyalım. Ve ikinci perdeye geçiyoruz arkadaşlar.
Evet. Yüzümü yıkıyorum arkadaşlar. Halen ciltte inanılmaz bir kayganlık var. Suyu sürdüğüm halde halen kaygan. İşte kaliteli sabunların farkı budur arkadaşlar. Halen kayganlık mevcut. Evet, şimdi şap taşımı kullanıyorum her zamanki gibi.
Evet. Şimdi her zaman gibi malzemeleri temizliyoruz. Güzel yine. Fırça her zaman gibi köpük kalmayacak şekilde temizliyoruz arkadaşlar. Köpük bırakmayın. Ne kadar temiz kullanırsanız o kadar da fazla gider. Şöyle arkadaşlar. Böyle. Şimdi de sabunumuzu içeriğini temizliyoruz. Ve sonra onu ters koyacağım. Çünkü içerindeki suları akıtmak için. Biraz daha kaldı. Şöyle ters koyduk. Ve tıraş aletimizden jileti çıkarıyoruz. Siz de mutlaka çıkarın. Tıraş aletini bırakmayın. Suyun altına tutuyorum tıraş aletimi. Bu şekilde. Sonra kurumaya bırakıyorum. Jilet hafif kuruladık. Kağıdına yerleştiriyoruz ve buraya ayrı bölünme koyuyorum. Şimdi yüzümü yine yıkıyorum.
Yine keyifli bir tıraş arkadaşlar. Dediğim gibi böyle ürünler kaliteli olduktan sonra bütün tıraşlarımız çok iyi geçiyor. Tahrişsiz geçiyor. Ve tıraşın en güzel tarafına geliyoruz arkadaşlar. Tabii ki Dovo Solingen'in Deep Leather, yani derin deri kokusunu alıyoruz. Şöyle hafif. Hafif kahverengi bir rengi var. Yağlı bir aftershave. <laughs> Kokusunu bayılıyorum bu kokuya. Onun için fazla da kullanmıyorum. Bunda böyle balzam ya da krem sürmenize gerek yok arkadaşlar. Çünkü içeriğindeki o besleyici yağlar zaten hemen hissediyorsunuz cildinizde. Yanma diye sıfır, yani hiç yanma yok. Ve kokusu da inanılmaz. Şişesi zaten çok şık. Böyle dolabınıza yakışacak bir şişe. Bu şişeyi zaten bittiği vakitte de atmayacağım. İçine kolonya herhalde dökerim. Bakalım. Şöyle arkadaşlar göstereyim size. 3 Dovo Solingen'in 3 tane çeşit tıraş sabunla aftershave'i var arkadaşlar bildiğim kadarı. Bakalım eğer onları da elde edebilirsem onları da size tanıtırım. Evet arkadaşlar, yine böyle bir bayram tıraşında yine beraberdik. Geçen sene başladığımda böyle bir bayram tıraşı videosu olmuştu. Bu ikinci tıraş oldu. Bayram tıraşı oldu. Ramazan bayram tıraşı. İnşallah böyle beraber seneler boyunca güzel tıraş videolarına beraber oluruz. Evet arkadaşlar, size yine güzel, tatlı bayramlar diliyorum. Burada yine pazartesi iş günü çalışacağız. Biliyorum Türkiye'de çalışılıyor. Hepimize kolay gelsin. İyi bayramlar diliyorum hepinize. İyi günler.